Niye böyle bir şey yaptınız oğlum? Yani ablanın finalleri yaklaşıyor. Bunun ne kadar önemli olduğunu biliyorsun.
Ya tamam anne ya, özür dilerim.
Haluk.
Haluk Bey, hiçbir şey yemediniz siz. Bir omlet yapayım mı size?
Yok canım, bir şey istemiyorum.
Hayatım neyin var? Yani masada değil gibisin.
Yok bir şeyim ya.
Ama burada yani Emre'nin duygularını ders çalışmasını nasıl engellediğini konuşuyoruz. Bir tek yorum bile yapmadın.
Öyle mi yaptım?
Evet baba, bütün gece boşa gitti.
Oğlum özür dilesene ablandan.
Tamam baba. Özür dilerim abla.
Bir daha yapma böyle şeyler.
Haluk'cum sen iyi misin?
İyiyim. Ben kalkayım, işe gideyim ya da gitmesem ya. Hiç halim yok.
Canım, sen bence bugün birazcık yat dinlen ha?
Ya en iyisi o belki de. Ya da ben gideyim ya, bir sürü işim var.
Allah Allah, çok acayip Haluk Bey.
Ya dün akşamdan beri böyle. Ya da bir süredir böyle, ben yeni fark ediyorum. Çocuklar, siz babanızda böyle acayip davranışları hiç fark ettiniz mi?
Aa, Beşiktaş'ın kupa maçı günü de böyleydi babam.
Ne oldu?
Çok heyecanlı bir maçtı. Maç 2-2 bitti. İş penaltılara kaldı. Son penaltıyı atarsak kupayı alıyorduk.
Herkes heyecan içinde. Beşiktaş'ta Simao. Golle sonuçlandırırsa Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi olacak. Simao geliyor. Simao vuruyor.
Gol! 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 Lay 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 lay! Oo Beşiktaş! Lay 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 lay! Baba gol oldu.
Müthiş bir finaldi.
Vallahi ben de çok şaşırdım. Yani böyle durumlarda babam en az 3-4 tane sevinç yumruğu atardı bana.
Hiç rahat duramaz ki. Bir keresinde Beşiktaş şampiyon olduğunda böyle deli gibi fırfır döndürdüydü beni.
Emre, bu maç ne zamandı?
11 Mayıs'taydı anne.
Tam korktuğum gibi. Haluk uzun zamandır böyle ve ben yeni fark ediyorum.
Anne babama ne oldu? Havuca kızacak diye olayı anlatmamayı bile düşündüm ama bırak kızmayı, olayı anlamadı sanki.
Çocuklar, yani emin değilim ama biraz sıkıntısı olabilir. Ben halledeceğim. Emre, bir daha ablanlara bulaştığını duymayacağım. Siz de kaybettiğiniz zaman telafi etmeye çalışın. Ben çıkıyorum, tamam? Hadi.
Tamam anne, görüşürüz.
İyi günler.